Ax kare artı bx artı b eşit sıfır denkleminin kökleri sıfırdan farklı a ve b gerçek sayılarıdır. Buna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir hatırlatma yapalım. Ax kare artı bx artı c eşit sıfır şeklindeki ikinci dereceden denklemlerde kökler toplamı ve kökler çarpımı nasıl bulunuyordu? Bunu hatırlayalım arkadaşlar. Kökler toplamı eksi b bölü a ifadesiyle, kökler çarpımı da c bölü a ifadesiyle hesaplanıyordu. Burada a, b, c nelerdir? A x karenin katsayısı, b x'in katsayısı, c de sabit sayıdır arkadaşlar. Şimdi bu bilgiyi soruda kullanalım. Verilen ikinci dereceden denklemin köklerinin sıfırdan farklı olduğunu, aynı zamanda a ve b olduğunu biliyoruz. Yani kökleri biliyoruz arkadaşlar. Biri a, diğeri b. O halde kökler çarpımı ne olacaktır? A çarpı B olacaktır. Kökler A ve B olduğu için. Peki kökler çarpımını nasıl buluyorduk? C bölü A formülüyle buluyorduk. C burada sabit sayıydı. A da x karenin katsayısıydı. Soruya göre kökler çarpımının B bölü A'ya eşit olması gerekecektir. O halde A çarpı B, B bölü A'ya eşittir. A çarpı B'nin paydasına bir yazıp içler dışlar çarpımı yapalım. A kare çarpı B ifadesi bir çarpı B'den B'ye eşit olmalıdır. B'nin sıfırdan farklı olduğunu biliyoruz. Çünkü kökler sıfırdan farklı olarak verilmiş. Dolayısıyla her iki tarafı B'ye bölebilirim. Yani B'leri sadeleştirebilirim. Sadeleştirirsem A kare bire eşit olur. A kare bir ise A değeri eksi bir olabilir veya A değeri artı bir olabilir. Acaba hangisi arkadaşlar? Bunu belirleyebilmemiz için de kökler toplamına bakmamız gerekiyor. Şimdi kökler toplamına bakalım. Kökler toplamını eksi b bölü a ile ifade etmiştik. B x'in katsayısı, a x karenin katsayısı. Soruda da yine x'in katsayısı b, x karenin katsayısı a olduğundan kökler toplamı ne olacaktır? Eksi b bölü a olacaktır. Köklerin biri a, diğeri b idi. Dolayısıyla kökler toplamı a artı b'dir. Şimdi arkadaşlar burada acaba a eksi bir olabilir mi? Ona bakalım. A eksi bir olabilir mi diyelim. Bu eşitlikte a yerine eksi bir yazalım. Sol taraf eksi bir artı b olur. Sağ tarafa bakalım. A yerine eksi bir yazarsak eksiler sadeleşeceğinden b bölü birden sağ taraf b olur. Eksi bir artı b b'ye eşitse b'leri sadeleştirirsek eksi bir eşit sıfıra ulaşmış oluruz ki arkadaşlar bu mümkün değil. Demek ki a eksi bir değildir. A eksi bir değil ise a değeri bir olacaktır. O halde burada a yerine bir yazabiliriz. A yerine bir yazarsak da b'yi buluruz. A'ya bir yazalım. Sol taraf bir artı b, sağ tarafta eksi b oldu.
A artı B'yi sağ tarafı eksi B olarak atarsak bir eksi iki B'ye eşit olur. Ve her tarafı da eksi ikiye bölersek B değeri eksi bir bölü iki olarak bulunacaktır. Zaten A artı B toplamını arıyorduk. A bir, B de eksi bir bölü iki olarak bulundu. Toplarsak arkadaşlar bu toplam bir eksi bir bölü ikiden bir bölü ikiye eşittir. Doğru cevap A seçeneğidir.